Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Fizik öğretmeni sınıfta topacın nasıl döndüğünü göstermek için ipi topacın altındaki sivri uç kısmından başlayarak sıkıca tek sıra haline üst kısmına doğru şekildeki gibi sarmıştır. İpi sabit yatay F kuvvetiyle çekerek topacın yatay düzlemine düşey eksen etrafında görülen yönde döndürmektedir. Buna göre ip topacın çevresinden boşalırken dönme eksenine göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Enerji kayıpları önemsizdir. Arkadaşlar mini konu anlatımıyla sorumuzu renklendirelim. Şimdi arkadaşlar burada bir topacımız var. F kuvvetiyle bunu çekiyoruz. Kuvvet değerimiz sabitmiş. Peki uygulanan kuvvetten ötürü arkadaşlar topacı şu eksen etrafında döndürüyoruz. Peki buna göre bir topacı uygulanan tork azalır. Arkadaşlar kuvvetin döndürücü etkisine tork diyoruz. Tork eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani F çarpı R kadardır. Peki uygulanan kuvvet değerimiz sabit, değişmiyor. İpi çektiğimiz anda İp arkadaşlar böyle sivri uca doğru aşağı doğru iniyor. Dönme eksenine göre R yarıçap değeri azaldığı için tork değeri de azalmış olur. Birinci ifade doğru. Arkadaşlar bir de torkun yönünü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle buluyoruz. Dört parmak dönüş yönünü, baş parmak torkun yönünü gösterir. Elimizde arkadaşlar topacı tuttuğumuz anda topaç bu tarafa doğru dönerken, yani dönme yönü dört parmak olarak gösterirken baş parmak torkun yönü, yani yukarı doğru bir tork olur. Tork vektöreldir, unutmayalım. Ve yukarı doğru artı y yönünde bir tork etkisi olur. iki. Topacın açısal ivmesi artar. Arkadaşlar birim zamandaki açısal hız değişimine açısal ivme diyoruz. Peki açısal ivme iki yöntemle bulabiliriz. Birincisi delta W bölü delta T'den. Yani birim zamandaki açısal hız değişimi açısal ivmedir. Veya açısal ivmeyi torktan daha rahatlıkla bulabiliriz. Tork eşittir I eylemsizlik momenti çarpı açısal ivmedir. Biz buradan açısal ivmeyi torktan, yani şu ikinci bağıntıdan bulacağız. Peki tork değerimiz ipi çektikçe F kuvveti sabit ama ipin dönme merkezine olan R uzaklığı azaldığı için tork değeri de azalmış olur. Peki I dediğimiz dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği dirence eylemsizlik momenti diyoruz. Eylemsizlik momenti M çarpı R karedir. Arkadaşlar buradaki topacın kütlesi sabit, değişmiyor. Toparın, topacın dönme merkezine olan uzaklığı R dediğimiz o da sabit, değişmediği için I eylemsizlik momenti değişmez. Peki I'sı değişmez ama tork değeri azaldığı için açısal ivme değeri de azalmıştır. Artar diyor ikinci ifade yanlış. üç. Topacın açısal momentumu artar. Arkadaşlar dönen cisimlerin bir açısal momentum vardır ki açısal momentum L harfiyle gösterilir. Açısal momentumla her zaman arkadaşlar yine meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak dönüş yönünü açısal momentumda baş parmak olarak torkla şu an için aynı yönde oldu. Tork L, L yukarı doğrudur. Peki topacın açısal momentumu. Arkadaşlar açısal momentumu birkaç yöntemle bulabiliriz. Onu da şurada yazalım. Açısal momentum eğer kuvvetin tork etkisi sıfırsa, yani dış kuvvetin tork etkisi olmuyorsa açısal momentum korunumludur, sabittir, değişmez. Peki arkadaşlar uygulanan kuvvetin tork değeri var. F çarpı R kadar ve uygulanan kuvvet hep aynı yönde olduğu için tork arttığında açısal momentum değeri de artar, artar. Üçüncü ifade doğru. Peki arkadaşlar torku şuradan da bulabiliriz. İş güç enerjiden birinci yöntem bu. İkinci yöntem şudur. Arkadaşlar kuvvet bir iş yapar. Kuvvetin yaptığı iş F çarpı çekilme miktarı x kadardır. Fx kadarlık bir iş yapılır. Peki yapılan iş sonucunda arkadaşlar topacımız dönüyor. Bildiğiniz dönme kinetik enerji kazanır. Topacın kazandığı kinetik enerji bir bölü iki I W V kare kadardır. Peki F sabit ama X arttığı için yapılan iş artar. I değerimiz sabitti. Arkadaşlar I değişmediği için açısal hız değerimiz de artar. Açısal momentumu şuradan bulabiliriz. L eşittir I çarpı W V'dedir. Peki topacın I'sı eylemsiz momenti sabit değişmiyor. Yapılan iş sonucunda W V arttığı için açısal momentum değeri de artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir ve üç C'dir.